Belçika ve Türkiye, Ukrayna'ya destek için kurulan insansız hava aracı koalisyonuna katılmak istiyor. Letonya Savunma Bakanı Andris Spruds, İHA Zirvesi iki bin yirmi beş Savunma İnovasyon Konferansı'nda yaptığı açıklamada, Belçika ve Türkiye'nin, Letonya ve Birleşik Krallık liderliğindeki Uluslararası İHA Koalisyonuna katılma isteğini resmen ilettiğini duyurdu. Bahse konu İHA Koalisyonu, Ukrayna'ya insansız hava araçları desteği sağlamak amacıyla on dört Şubat iki bin yirmi dört yılında kurulmuştu. Bu bağlamda koalisyon üyesi ülkeler, Ukrayna'ya iki bin yirmi beş yılı içerisinde iki virgül yetmiş beş milyar euro tutarında yardım sağlamayı taahhüt etmişti. Letonya Savunma Bakanı Spruds, koalisyonun giderek büyüdüğüne dikkat çekerek, Uluslararası İHA Koalisyonu her geçen gün daha da güçleniyor. Bu da Ukrayna'ya daha fazla İHA tedarik etmemizi sağlarken, aynı zamanda Letonya, Avrupa Birliği ve NATO ülkelerinin savunma sanayilerini de güçlendiriyor ifadelerini kullandı. Yeni ülkelerin katılımının, Ukrayna'ya yönelik yardımların etkinliğini artıracağına inandığını belirten Spruds, birliğimiz gücümüzdür ifadelerine yer verdi. B N N News tarafından yapılan habere göre Letonya, iki bin yirmi beş yılında koalisyon çerçevesinde yirmi milyon euro değerinde İHA satın alımı planlıyor. Ayrıca Letonya-Ukrayna ortak savunma sanayi projeleri için on milyon euro ayrılması planlanıyor. iki bin yirmi dört yılında koalisyon ile Letonya, Ukrayna'ya yaklaşık beş bin farklı kapasiteli İHA teslim etti. iki bin yirmi dört yılında koalisyonun Ukrayna'ya toplam katkısı bir virgül sekiz milyar euro olurken, iki bin yirmi beş planlanan katkılarla birlikte iki yılda toplam destek dört virgül beş milyar euroyu aşacak. Şu an itibarıyla koalisyonda yer alan ülkeler ise şu şekilde: Letonya, Birleşik Krallık, Avustralya, Çekya, Danimarka, Fransa, Estonya, İtalya, Yeni Zelanda, Kanada, Litvanya, Lüksemburg, Hollanda, Polonya, Ukrayna, Almanya, İsveç ve Norveç. Türkiye ve Belçika'nın katılımı, mevcut üyelerin onayına tabi olacak. Kabul edilmeleri durumunda, koalisyonun toplam üye sayısı yirmiye yükselecek. Öte yandan Yunan medyası Ege'nin yavaş yavaş Türk Gölü'ne dönüştüğünü yazdı. Türkler Sakız, İskiri ve Midilli arasındaki tatbikatla Ege'de tahrikte bulundu denilen haberde, Yunanistan Ege'deki oyunu kaybediyor. Milli Savunma Bakanlığı'nın tatbikat öncesinde sunduğu haritayla, Türkler kışkırtıcı niyetlerini bir kez daha ortaya koydu. Haritada özellikle kaygı oluşturan unsur, Ege Denizi'ni yirmi beşinci meridyeninde yasa dışı bir şekilde ikiye bölen kırmızı çizginin, Yunan tarafına göre Türkiye'nin gri bölgeler konusundaki kalıcı iddialarını ve Ege'deki Yunan egemenliğinin sorgulanma girişimini göstermesidir. Türkiye'nin Anadolu Yıldızı iki bin yirmi beş tatbikatı, Pazar günü İzmir'de düzenlenen basın toplantısıyla başladı.
Dört gün sürecek tatbikat, Ege Denizi'nin uluslararası sularında ve Anadolu'nun Menemen bölgesindeki Dumanlı Dağı'nda gerçekleştiriliyor. Türk tarafı ne istiyor? Türkiye, Yunan takımadalarının yarısının kendisine ait olduğunu düşünerek Ege Denizi'nde kaba bir kırmızı çizgi çizmiş ve silahlı kuvvetlerini bu şekilde eğitmiştir. Bu kurnazca planın sebebi arama ve kurtarma misyonlarıdır ve bu durum Yunan askeri liderliğini öngörülebilir gelecekte kesinlikle rahatsız edecektir. Türkiye'nin başlangıçta arama kurtarma amacıyla, daha sonra da adalarımızı işgal etmek amacıyla Ege Denizi'ni yirmi beşinci meridyenden ayırmaya çalıştığı uzun zamandır bilinmektedir. Türkler, Mavi Vatan planını hayata geçirmek için Sahil Güvenlik Komutanlığı'nı aşırı donanımlı hale getirmiş, Ege'de keyfi olarak sorumluluk bölgeleri belirlemiş, Yunanistan'ın kıta sahanlığını ve münhasır ekonomik bölgesini doğrudan ihlal etmiştir denildi. Diğer yandan Türkiye'nin İngiltere'den alacağı Eurofighter savaş uçağı ve Meteor füzesi alımlarını engellemeye çalışıyor. Türkiye'nin Eurofighter savaş uçağı ile birlikte satın almak istediği Meteor füzeleri konusunda Atina yönetimi, Fransa ve İngiltere ile temaslarda bulunarak Türkiye'nin satış sürecinde bekleme listesine alınmasını talep ediyor. Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias, Fransız mevkidaşı ile Başbakan Kyriakos Mitsotakis ise Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ile görüşerek Türkiye'ye Meteor füzelerinin satışı konusunu ele aldı. Aynı kaynaklara göre, Nikos Dendias, Atina'nın Meteor konusundaki rahatsızlığını ve endişesini dile getirmek üzere Fransız Büyükelçisini makamına çağırdı. Öte yandan Libya'da Tobruk merkezli Libya Temsilciler Meclisi'nin Ulusal Mutabakat Hükümeti ile Türkiye arasında yapılan münhasır ekonomik anlaşmasını incelemek üzere komisyon kurması Yunanistan'ı panikletti. Yunanistan medyası konuyu gündemine taşırken, Doğu Libya'nın da Türk-Libya MEB'ini tanıdığı belirtildi. Bunun Yunan hükümetinin iki bin on dokuz yılında Türkiye yanlısı Batı Libya'ya yardım etmeyi reddetmesinin sonuçları olarak ifade edilen haberde, bu mutabakatla Türkiye ve Libya, Girit'in güneyi ve güneydoğusunda yer alan geniş bir bölgeyi kapsayan Yunan kıta sahanlığının büyük bir bölümünü kapıyor. Özellikle Doğu Libya'daki Tobruk merkezli Libya Temsilciler Meclisi, Türk-Libya Mutabakat Zaptı'nın detaylarını incelemek ve nihayetinde bunu tanımak amacıyla bir teknik komite kurulmasına karar verdi. Son aylarda Ankara ile Doğu Libya arasında bir yakınlaşma söz konusu, Libya Temsilciler Meclisi Başkanı Akila Salih ve General Halife Hafter'in Ankara ziyaretleri, Ayrıca Bingazi'de bir Türk konsolosluğunun açılması bu yakınlaşmanın göstergeleri arasında. Şu ana kadar Libya'nın ruhsatlandırma için ilan ettiği parseller orta hat esasına göre belirlenmiş olup Türk-Libya mutabakatının çizgisini henüz benimsememiştir. Ancak Doğu Libya'nın, bu mutabakatı tanıması karşılığında Türkiye'den bazı tavizler alacağı kesin gözüyle bakılıyor. Tüm bunlar, iki bin on dokuz yılında Yunanistan hükümetinin, Türkiye yanlısı Batı Libya'ya karşı savaşan General Halife Hafter'in güçlerine yardım etmeyi reddetmesinin bir sonucu olarak görülüyor. Bu tutum, Birleşik Arap Emirlikleri ile olan ittifakın da bozulmasına yol açtı. Çünkü yalnız kalan Birleşik Arap Emirlikleri, Halife Hafter'i Türk güçlerine karşı tek başına desteklemeye devam etti. Sonrası malum, Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerini normalleştirmekle kalmadı, aynı zamanda emirliklerden büyük yatırımlar da sağladı. Çünkü hiçbir şeye karışmıyoruz doktrininin uzun vadede olumsuz sonuçları olur. Zira bu tutum, herkesin Yunanistan'dan bir beklentisi olmadığını anlamasına yol açıyor ve dolayısıyla Yunanistan'ın tezlerini desteklemeleri için hiçbir ciddi neden kalmıyor denildi. Öte yandan Hindistan, iki bin yirmi altı yılında tüm S dört yüz hava savunma sistemlerini teslim alarak uzun menzilli hava savunma kalkanını tamamlayacak. Hindistan, Rusya'dan sipariş ettiği toplam beş adet S dört yüz hava savunma sisteminin son iki bataryasını iki bin yirmi altı yılında teslim alarak, iki bin on sekiz yılında imzalanan beş virgül beş milyar dolarlık anlaşmayı tamamlamaya hazırlanıyor. Hindustan Times tarafından yapılan habere göre Hindistan'ın bu alımı, Amerika'nın CAATSA yasası çerçevesinde uygulayabileceği yaptırım tehditlerine rağmen gerçekleşti. Yapılan haberde, Yeni Delhi, savunma alımlarında stratejik özerkliğini koruma kararlılığı göstererek, özellikle Pakistan ve Çin ile artan sınır gerilimleri karşısında bu sistemin operasyonel zorunluluk haline geldiğini belirtti ifadelerine yer verildi.